Help!
Help!
Bende siyah ekran var. Ben de öyle oldu, her yeri bembeyaz. <laughs>
O nasıl oluyor ya?
Yemin ediyorum. Tahminim normal şey oldu. Siyah ekran burada öyle. O çöp hiçbir şey göremiyorum. Dimdik sadece duman.
Adamları görebiliyor musun abi?
Görürüm tahminim bir bakayım da.
4 istiyor mu lan?
Olur abi.
Diyeyim ben 4'ü pek kullanmam. Sevmiyorum. Görürüm ya. Ama yerde o çöp yok gibi neredeyse.
Bug'a girmişsin ya herhalde.
Neredesin? Şey ya bildiğin ne onun adı. AK görürsem işaretliyorum.
Ha? Yemek yemedim çünkü aç değilim. O az bir şey nohut, az bir şey de şey getirsene Beyza bana. Burada araba var abi.
Ya şu 4x'ini al benden. Yanlış parça. Mini de var istiyorsan. Mini istiyor musun? Al. Mini yok.
Mini bu haritada gitmez ya.
I got supplies.
Haydi gidelim lan. Kit mit yok bende.
Bende 3 tane var.
4x orada.
Dur.
Aldın mı 4'ü?
Nereye attın abi?
Marked a location.
Mini işaretledim X yanına.
Tamam.
Yeminle gözüm alıyor lan şey.
Beyza, yemek getireceğim bana.
Duman. 3 numara mı sıkıyorlar?
Öpme kedi, öpme, hasta ol.
Adamları göremiyorum ben. Şu oyunu yeniden başlatmam lazım. Oyun attı atacak. Adam indi lan paraşütle. Ya karşıdakileri falan göremiyorum ben acı. Gözüm bembeyaz, gözüm alıyor şeyi. Bir de alanda geldi ya. Şurada yukarıda.
Alanı öleceğiz ya.
Son mermiye düşürdüm. Altta bir kişi daha vardı. Desteğe gel Malik.
Arkandayım.
Marked a location.
Şurada bir baygınım var.
Az bir şey kuru fasulye, şey kuru fasulye nereden çıktı ya? Nohut da şey pilav istiyor.
Altta da var adamlar. Direkt olana ben bandajlanıp geliyorum şeyse.
Hacı benim baygının kil gelmedi. Onu ya kaldırdılar ya da çektiler bilmiyorum. Yukarı çıkacağız yukarı mecbur gel.
Ya abi.
Adamlar binada da görüşüm yok. Son 4 kişi kalmış zaten.
Bende de görüş yok.
Bekle gösterme gösterme. Bunlar birbirlerini yiyor.
Abi bir kişi kaldı abi.
Aha. He, kodumunun arabı.
Dal dal dal, bir kişi kaldı.
Bekle bizimkiler de gelsin. Bekle hep beraber geliriz. Ses vermeyecektin lan. Zaten alan dışı. Uğraşma uğraşma alana gir gel. O mecbur gelecek arkamdan. Şu oyunu yeniden başlatmam lazım ya. Her yeri bembeyaz lan. Bildiğin çöldeki kum gibi. Yeşil otlar doğru dürüst görünmüyor bende.
Arkamızdan vurmasın şimdi bizi.
Yok. Şey yapamayacak o biraz şey yapmış o. Kendini korumaya almış.
Loot mu yapıyor acaba?
En yüksek çatıda.
Loot falan yapmaz da.
Marked a location.
Gördüm. Headshot'ı var bir iki. Kafayı çıkarsın kellesini alacak. Herif bildiğin kaplumbağa lan.
Dikkat oğlum. Aşağıya
Düşman görüldü.
Hayır. Hayır. Kalp oluyor. 24 mü? İlk böyle. İlk böyle. İlk bakın böyle. Şimdi bakın. Böyle yapıyor. Bakın. Şimdi ilk akşam oldu. Yatı ne yapıyor? Ne yapıyor? G'ye böyle yapıyor. Kimse böyle yapıyor. Bakın böyle yapıyor. Bakın ilk böyle yapıyor.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Help! Marked a location.
Yardım!
Boy,
Teşekkürler.
Enemies ahead! Help! Help!
Marked a location.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 7, 4, 5.
Help!
Karşıda karşıda bak.
Marked a location.
Gerçek İşte bu.